İşte havalimanıyla tekrardan beraberiz. Bu sefer solo oynamaktansa, geçen videoda solo oynamıştık. Hem map'i biraz daha size gösterebilmek için, hem map'in iç kısmının nasıl olduğunu gösterebilmek için rastgele takımlarla girdim. Umarım güzel bir raid olur. Bu kenardan kaçabilmesinin başka yolu var mı ki ya? Yok diye hatırlıyorum. Şu kenarda bir yerde olması lazım. Oradan yürüyemiyor. Evet, şurası sıkışık. Sıkıştı oraya. Aa, aslında sıkışmamış da olabilir ya. Keycard'la açılan bir kapı vardı orada. Tel bir kapı vardı. Oradan da kaçmış olabilir. Ya burada da kimse yok. Ne tarafta adam?
Powering up the tower. Unlocking the linked entry point. Powering up the tower. Unlocking the linked entry point. Powering up the tower. Unlocking the linked entry point. Entry point is now unlocked.
Bizim çocuk fightlıyor sanırsam ya. Bizim çocuk fightlıyor dedim ve öldü. He, bir oraya bir bakalım dur. Okey. Başka nerede adam olabilir? Bunu biz vurduk. Solo da olabilir lan bu. Aynen bu çocuk vurmuş. Başkasını da vurmuş gelmiş. Şimdi şifreleri hızlıca toplayıp ki içeride bin bir türlü insan vardır şimdi. Ne şifresi bu? Okey. İçerisi çok sessiz ya.
Bir açalım da. Geri gelmeyelim buraya. Yukarıda bir ayak sesi var. Oba. Alırım. Abi bu mekaniği sadece iki oda için getirmeleri saçma olmuş ya. Gidip başka şeyleri de yapsaydınız ya şunu. Hayır, odaların içinden de bir şey çıkmıyor ya. Hani kasa masa koysaydınız, bir 2-3 loot koysaydınız buna, bir bavul koymuşsunuz, bir şey koymuşsunuz. Başka bir şey yok odaların içinde. Bunu almaya ihtiyacım yok. Burası ne? Kilitli kapı açalım. Tükür ready. Tükürdü bir şey, ne tükürdün? Ya. Olur. Olur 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 olur. Şimdi şifremiz ne bizim abi? Hid. Hid hid hid. Burada hiç yok. Oy oy öşt, yavaş ol. Yavaş ol. Duymadım seni, görmedim seni. Tut şunu bakayım. Bir de bunu tut.
Aşağıda iki kişi. Altım neresi oluyor? Supply storage oluyor. Millet birbirini yiyor.
Bu arada bunlar dışarı çıkarsa çok güzel bir spotum var. Yeni keşfettim. Abi oradan çok rahat vururum bunları var ya. Delik deşik ederim hem de. Yok. Metal kapı bu. Mermi geçmez aga. Bu kadardı sanırsam ya. Bu ikisinden fazlası yoktu. Yani öyle umuyorum. Ay lan. Güzel fightladık lan burada. Bu kimin vurdu? Bu da ben vurmuşum. Bunu şununla değiştireceğim bir saniyeliğine. Bunu da değiştirmek istiyorum da backpack lazım bize. Ben backpack'i nereye attım ya? Bir yere fırlattık ama onu. Acaba nereye? Çantayı nereye fırlattığımı unuttum. Çok güzel. Yine B12 eksikliği vurdu başımıza. Belli.
Vallahi çantanı çalacağım ya. Sen benim çantamı çalmıştın hemen şu girişteki. Ben de senin çantanı çalıyorum. Ödeştik. Bunu alacağım. Seni giyeceğim. Seni almak istiyorum. Seni alacağım da seni parçalayarak alsam daha iyi ya. Seni aldım. Seni de parçalayacağım. Senin zırhını alacağım. Senin yeleğini alacağım. Yapsak. Okey. Daha şifreyi çözeceğiz ya. Kitap yok. Vallahi sen aha bir şifreli kitabı bulduk. Bize bir neydi? Hiç miydi? Hıç mıydı? Böyle bir şeydi la şifre. Neydi hatırla unuttum da. Ne verdi bu bize? J, D, H, C'yi. I vardı sanki ya. I'yı bulmak lazım şimdi. Kitapçıyı bulamıyorum. Hiç, hiç. Hiç diye burada bir yerde olmaz. Sende sağında solunda kitapçık var mıydı senin ya? Allah Allah. Bir tane rakam eksik. Onu da bulamıyoruz ya da. Aa, ben orayı açmak istiyorum. Delirdim. Orayı açmak istiyorum. Sizin çantanızda mantanızda çıkıyor mu lan bu?
Hocam tamam çıkmak istiyorsun. Ben de çıkmak istiyorum da şeyi bulamıyoruz. Kitapçıkları bulamıyorum. Bu kadar zor mu bunları harbi bulmak ya? Neyse abi. Bulamadık. Allah bilir nerede. Ya çantamı buraya atmışım. Bunu bir şekilde toparlayıp AMP'yi buraya sokmam için bu kadar yere ihtiyacım var. Sokamam. 63'e 55 bunu alacağım. Şunun mermisi yok zaten. Geç bunu. Vallahi bulamadık ya. Neyse.
It's new.
Bir Arena Breakout videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Ben Püscuit kaçar.